Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Esentepe'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Enes Çakmakçı oğlumuzla beraberiz. Günlerde mübarek Cuma günü. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Biraz sonra Enes oğlumuzla Allah nasip ederse Allah'ın izniyle nereye gideceğiz? Cuma namazımızı kılmaya. Enes nasılsın?
İyi Allah'a şükür baba, sen nasılsın?
İyisin. Hava güzel bugün.
İyi. Güzel, sıcak, orta yani.
Evet.
Ortalama havası var.
Hava sıcak diyorsun değil mi?
Sıcak sıcak ya, sıcaklar geliyor.
Evet. Nasıl gidiyor Ramazan, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor Allah'a şükür.
Tamam.
Allah'ın emrini gerçekleştiriyoruz.
Evet, Enes'i özlemiş arkadaşları değil mi? Enes özlenmiş Enes ya. Enes.
En son valla kötü anda yakaladın. Kötü anda çektin. Yunus balığı vurmuştu orada.
Ha Yunus. <laughs> Yunus balığı.
Valla orada olmadı.
Yunus Enes de iyi spiker yani. Artık bizden sonra bizim yayınları Enes sürdürecek.
Allah göstermesin o günleri de.
Yok ama yok. Tamam bizden sonra dedik değil mi? Değil mi? Bizden sonra. Alanya'da güzel çekimler yaptın. He?
Küçüklük işte öyle heyecan, bir anlık heyecandı işte o zamanlar.
Evet. Nasıl, gözün iyileşti mi? Ameliyat geçirdin.
Allah göründüğü gibi ameliyat güzel geçti. Sıkıntısı yoktu.
Nasıl öyle sarı yerde gözüne beyaz şey deniz ne vurmuştu?
Yunus
Ya Yunus balığı. Yunus balığı. İyi köpek balığı rastlamadı Enes ya. Köpek balığı ama senden kaçtı da Yunus balığı seni aslında sevmeye geliyordu yani. Yunus balıklar <laughs> sevmeye geliyor ama hafiften bir dokundu, Enes'in gözünü kaydırdı. Ama <clears throat> özür diledi senden ha Yunus balığı.
<laughs> ama onun suçu yoktu şimdi. Burada ona haksızlık yapmıyorum.
Yunus balığın suçu yoktu da ama oldu ama <clears throat> neyse gözünü yerine aldık yani. <laughs>
Aynen öyle.
Enes, okullar ne zaman başlıyor?
Okullar bu gidişle başlamaz diye düşünüyorum ama.
<laughs> Ne yapıyorsun evde?
Aynen öyle. Namaz, işte oruç tutuyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz, iftar yapıyoruz, sahur yapıyoruz. Aynı maalesef koronadan dolayı hep günlerimiz aynı geçiyor.
Evet. Emre abinin askerler bir aylık asker oldu.
Aynen. Oo, harbiden öyle.
Bir ay oldu.
Evet, bir ay oldu.
5 aya kaldı artık. Ne söylemek istersin Emre abine?
Kolay gelsin, Allah yardımcısı olsun orada.
Arkadaşlarına da selamlar.
Arkadaşlarına selamlar olsun, kendisine de selamlar olsun.
Ha, arkadaşlar. Evet Enes.
Çok teşekkür ediyoruz. Buradan sevdiklerine de bir selam söyle.
Herkese selam yolluyorum. Herkesin Ramazan bayramı mübarek ve bereketli olsun inşallah. Allah herkesin tuttuğu orucu kabul eylesin. Allah herkese akıl ihsan eylesin diyorum.
Amin, amin. Sağ olasın. Cenab-ı Allah senin de ömrünü uzun eylesin, hayır eylesin, bahtını açık etsin.
Herkese.
Evet, Enes de beni gibi son numara.
Cümlemizi.
Değil mi?
Allah babamız da son numara, biz de son numarayız.
Enes'le biz iyi anlaşıyoruz ya, değil mi?
Allah şükür bir sorun çıkmadı. Ya,
Çıkmaz. Enes'te bir sorun çıkmaz. Enes'i bir gün görmesem yani sanki yıllar geçmiş yani görmeyeli. Allah.
At sineğe geçti.
Ne geçti?
At sineğe at sineğe.
Nasıl açsın?
Zzzz <laughs> geçti bu da.
Evet. Çocuklarınızı seviniz değil mi Enes? Çocukları sevmek lazım. Evet. Ölümlü dünya. Allah hayırlı yaşam nasip eylesin. Tüm yayınımızı izleyenlere kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Yayını Esentepe'den gerçekleştirdik. Enes Çakmakçı oğlumuzla. Selamlar, sevgiler. Bir yakışıklı salla Enes. Teşekkürler.